Ya Allah, Yahu bin kere zikreden manevi alemin sultanı olur. Bu tarz videoların devamı için iki kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Muhittin Arabi Hazretlerine göre Hu hiçbir varlığın müşahede edemeyeceği Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin mutlak gayb ve sır olan zatına işaret edilir. Allah Celle Celaluhu ise ashab-ı yeminin makamıdır. Bu makamda olanlar Hak Celle Celaluhu Hazretlerini ve halkı mevcut bilirler. Ehad ise vacibül vücudun Celle Celaluhu birden çok olabileceğini düşünen ashab-ı şimalin makamıdır. Ya Allah, Allah, Allah diyerek yardım isteme, aman ve ah gibi medet talep etmeyi ifade eder. Allah ismi şerifi Yüce Rabbimizin özel ismidir ve bütün isimlerini ve isimlerinin gücünü, kuvvetini, sırrını, esrarını, özelliklerinin hepsini içine alır ve ifade eder. Onların yerine de geçer. Bildiğimiz ve bilmediğimiz, bildiren ve bildirmeyen bütün Esmaül Hüsna, bütün zat ve sıfat isimleri bunun içinde gizlidir. Bu yüzden etkisi çoktur ve hemen her şeyi bu Esma-i İlahi ile isteyebiliriz. Dualarımızda önce Allah rızasını istemek, günahlarımızın affını dilemek, dünya ve ahiret iyiliği istemek, ne dileğimiz var ise önce ümmeti Muhammed, sonra kendimize istemek duanın kabulü için daha makbul olacaktır. Hu ismi şerifi dışında Allah isminin önüne hiçbir isim geçemez. Allah ismini insanlardan uzak, tenha bir yerde, abdestli bir şekilde zikredene, meleklere mahsus alemlerin kapıları açılır. Maneviyatı güçlenir, yüksek makamlara ulaşır, nurlanır. Her gün Ya Allah, Yahu diye bin kere zikirde bulunanı Allah kemaliyle rızıklandırır, manevi alemin sultanı yapar. Her dileği makbul kabul olur. Şifa için Allah ismini yetmiş defa bir kağıda yazıp su içinde silindikten sonra hastaya içirilirse hasta şifa bulur.
Hu esmasını her insan zikreder, nefes alırken, komşuya hu hu diye seslenirken her an bu esma zikrediliyor zaten. Bu zikir bedene güç, sıhhat, sağlık, mutluluk ve nur getirir. Zikreden bütün enerjisini pozitif anlamda düzeltir. Hu esması bizimle sürekli birlikte olan bir esmadır. Ya Allah, Yahu esmasını hayatına katanlar ve sürekli zikredenler hayatlarında mucizeler yaşarlar, güzellikler yaşarlar. Hayatları hep kolaylıkla ve mutlulukla geçer. Bu muhteşem esmayı zikredenlere dünya boyun eğer ve hizmet eder. Her gittiğiniz yerde işleriniz görülür ve sizi çok severler. Bu esmayı zikredene ilim kapıları sonuna kadar açılır. Manevi alemin sultanı olursunuz. İnsanlar sizi el üstünde tutarlar. Her işiniz görülür. Bu esma nazarı, büyüyü, sihiri iptal eder. Bu esma çok kuvvetli, güçlü, tesirli ve önemli, kıymetli bir zikirdir. Cuma günü, cuma namazından önce yüz defa Ya Allah, Yahu diyen kimsenin hayırlı dileği gerçekleşir. Bir kimse üç gün boyunca her gün bin yedi yüz defa sadece Yahu zikrini çekerse haceti kabul olur. İkindi namazından hemen sonra okumaya başlanırsa akşam namazına doğru dua kapısı açık, İnşallah o vakitlere denk gelir, kabul olur. Allah'tan her istediğinizde mutlaka hakkımda hayırlı ise demeyi unutmayın lütfen. Çünkü belki istediğiniz sizin için hakkınızda hayırlı olmayabilir. Bunu ancak Allah bilir. Abdestli olarak Allah rızası için iki rekat namaz kılın. Namazdan sonra yerinizden kalkmadan bin beş yüz on üç defa Yahu diye zikir ederseniz, daha sonra secdeye kapanıp maksadın ne ise söylersin ve bunu üç gece tekrarlayın. Önemli ve kıymetli bir haftalık sizlere formül sunuyorum. Hacetleriniz ve istekleriniz için duaya başlamadan önce abdestli olmayı gayret edip önce elli bir defa Besmele-i Şerif okumak, ardından yüz defa sadece Estağfurullah, Estağfurullah, yüz defa salavat. Bu formüle Cuma günü sela ile ezan arası başlamak, daha sonra bu zikirleri çektikten sonra da Bin defa Ya Allah Yahu zikrini çekmek. Cumartesi ve pazar günü ikindi namazı sonrası bin defa çekilir. Ya Allah Yahu. Pazartesi günü sabah namazı sonrası bin defa çekilir. Salı günü kuşluk vakti, çarşamba günü öğle ile ikindi arası, perşembe günü gece yatsı namazı sonrası bin defa Ya Allah Yahu zikrini çekmek, isteklerinize kavuşursunuz. Allah'ın izni ile inşallah. Bu zikri hiç ara vermeden Ya Allah Yahu esmasını her gün yüz, üç yüz on üç, bin defa çekerek manevi alemin sultanı olursunuz inşallah. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Selam ve dua ile.